Abi bir çek ya şunu ya.
Yan yol
Çeker misin abi şunu ya?
Evet bekler misiniz?
Çek şunu ya.
Beyefendi şöyle durun.
Seni bozarım bak.
emniyet şeridini kullanmıyor.
Seni bozarım.
Bakın beyefendi.
Bak bozarım seni, kötü bozarım. Ben bu üniformaya saygı diyorum, seni kötü bozarım, çakarım ağzına.
Gel böyle, gel böyle.
Kim olduğunu da bilmiyorum.
Küfür etme. Küfür etme. Tamam.
Lan!
Küfür etme bana.
Ben buraya 100 kişi... Çek bunu bak, seni döverim ha.
Ya tamam.
Kelepçeyi getir.
Dövebilirsin.
Abi yapma şunları, kız var orada. Getirmiş beni, ben üniformaya saygı duyuyorum diyorum.
Ellerini başının üstüne koy. Ellerini başının üstüne koy.
Abi yapma şunu, bak sana abi diyorum.
Ellerini
Ama çok uzatıyor, hala beni çekiyor. Gerek var mı buna yani?
koyar mısın?
Buyurun. Abi yapma şunu, ben kelepçeyi takmıyorum. Bak suç mu işlemiş? Hangi bildiğinizde kelepçeyi takıyorsun bana? Şurada bak arkadaş var burada. O da hakaret ediyor bana. Niye?
Ben hakaret etmiyorum size. Ben çekiyorum.
Neye istinaden çekiyorsun beni?
Ben çekiyorum. Burada çekiyorum.
Bak diyorum.
Ben hayır. Sen bana küfür ediyorsun.
Sen de bana çekemezsin beni.
Küfür edemezsin. Ben çekerim. Benim haber alma özgürlüğüm var.
Ben de 7 evin otoparkı sahibiyim, çekemezsin. Hayırdır, ben burada suç mu işledim?
Ya suç işlemedim.
Benim bir ailem vardır.
Ben sadece soruyorum size.
Abi bak sana saygım var, sen üniformasın, bak ekran saygım var. Ben sana ben bu formayı asla ben öyle bir insan değilim yani.
Adam basın, adamın görevi bu ya, bu kadar basit. Tamam ver cezasını bir gönder.
Abi o tehdit değil ki. O kızmadır, sinirdir.
Hakaret.
Ben sana de 500 milyar devlete vergi ödüyorum. Anladın mı abi?
Ya şu an mevzu o mu ya?
Hani?
Şu an mevzu o mu?
Hani biz mesela diyorum ya.
E mesela diyorsun.
Çekme diyorum abi, çekmeyecek.
Çeker. Emniyet şeridini ihlal ettiğiniz için bir ceza işlem uygulanacak. Emre Bey, buyurun sizi aşağıya alalım. Berke Bey, emniyet şeridini ihlal ettiğiniz için durduruldunuz. Bununla ilgili size bir ceza işlem uygulayacağız. Evet. Buyurun gelin makbuzumuzu alın efendim.
Emniyet şeridi ihlal ettiniz. Ceza yiyeceksiniz.
Konuşmak istemiyorum.
Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz?
Konuşmak istemiyorum.